İnsan normal şartlarda şu taşa duvara ibadet edecek kadar, kendisini işitmeyen, duymayan, görmeyen bir nesneye ibadet edecek kadar ahmak değildir. Böyle bir varlık değil insan. Siz inanıyor musunuz kardeşler? Ebu Cehil şu duvara ya bakın. Şu duvara ibadet edecek kadar salak bir adam mı? Soruyorum. Ebu Cehil İslam'dan önce Ebul Hakem diye isimlendirilen bir adam. Çok akıllı, hikmetin babası. Böylesi bir insan şu duvara ibadet edecek kadar ahmak olamaz. Bakın benim şu küçük oğlum var ya, ona deseniz ki şu duvara yavrum ibadet eder misin, ondan bir şeyler ister misin? Baba benimle dalga geçme diye güler yani. Ya duvardan bir şey istenir mi? Taştan bir şey istenir mi? O günün insanları gerçekten istiyorlar ya. Nasıl izah edeceğiz bunu? Bakın biz put dediğimiz zaman zannediyoruz ki biraz önce vasfettiğim gibi sadece bir taş, bir ağaç, bronzdan yapılmış bir nesne. Değil, değil. Kardeşler onlar bunların salihlerin suretleri olduğunu ve dolayısıyla bunların ruhaniyetinin aslında Allah katında değerli olduğunu biliyorlar. Onların ruhaniyetinden istiyorlar. Taş duymaz kardeşim, elbette duymaz. Ebu Cehil de biliyordu bunu. Ama o taşın simgelediği bir şey var. O taş bir salih zatı simgeliyor. Ondan istiyorlar. Allah katında değerli olduğunu düşündükleri insanlardan istiyorlar. Aynı bugün bazı tasavvuf camiasının ölmüş insanlardan, bazı yatırlardan, bazı kabirlerden istedikleri gibi Allah'tan başkasının asla güç yetiremeyeceği mevzularda gidip bunlardan yardım istiyorlar, şifa istiyorlar, kendilerine çocuk verilmesini, rızıklarının genişletilmesini istiyorlar. Peki böyle diyorsun da hocam bunun delili var mı? Evet. Zümer suresi üçüncü ayeti hiç unutmayın. Allah diyor ki Allah'ın dışında bazı evliyaya ibadet edenlere siz sorsanız niye bunlara ibadet ediyorsunuz? Ne derler?
Direkt Allah'a bağlanıyorum diyen şeytana bağlanır. Direkt Allah'a bağlanıyorum diyen şeytana bağlanır.
Ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Bizi Allah'a daha çok yaklaştırsın diye. Zulfa ismi tafdildir. Yani normalde Allah'a yaklaşıyorlar da bunlarla daha da çok e, Allah'a yakın olacaklarını düşünüyorlar. Ya subhanallah, Mekkeli müşrikler kim? Allah'a yakın olmak kim? Normalde birilerine deseniz inanmaz. Evet kardeşim, Allah söylüyor bunu ya. Onlara sorsanız niye bunlara siz ibadet ediyorsunuz? Niye bazı kulluk fiillerinizi onlara sunuyorsunuz? Derler ki bizi Allah'a bakın yakın değil daha yakın, daha çok yakınlaştırsınlar diye.
O yüzden put deyince taştan, bronzdan, ağaçtan, duvardan böyle şeyleri anlamayalım. Ebu Cehil bunlara ibadet edecek kadar ahmak birisi değildi. Bunların içerisindeki ruhaniyete ibadet ediyordu. Onun Allah katında değerli olduğunu düşünüyor. Ben kimim Allah'a yaklaşacak? Hani ben kim, onlar kim? Böyle düşünüyordu. O yüzden önce onlara, oradan da Allah'a ulaşmayı amaçlıyordu. Hani bugün bazı müşrikler diyorlar ya, sen valiye gideceğin zaman direkt valiye ulaşabilir misin? Önce kapıcıya gideceksin, önce polise gideceksin, önce sekretere gideceksin. Ondan sonra valiye ulaşabilirsin diyorlar ya.
Yok ben efendim e, aracı maracı tanımıyorum. E, bu kadar bak kablolar var. Şurada şu ışık gelmesi için. Yok ben efendim böyle kabloya fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Bum gider. Dumanın çıkar. Ana trafoya bağlanacağım. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar. Evliyayı devreden çıkar. Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanır. Nerede? Şeytana bağlanırsın. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.
Kardeşim bu ne biçim hüküm, bu ne biçim kıyas? Allah vali mi diye sorarlar insana ya. Sen kimi kimle kıyaslıyorsun? وَلَا تَضْرِبُوا لِلّٰهِ الْاَمْثَالِ. Allah'a örnekler vermeyin. Allah'ı birileriyle kıyaslamayın. Allah vali mi ya? Haşa. Adam diyor ki sen valiye gideceğinde diyor direkt valiye ulaşabilir misin? Cübbeli diyor ki direkt
Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.
seni müşrik seni. Direkt Allah'a bağlananlar şeytana bağlanmıştır diyor. Kime bağlanacağız? Onun saçma sapan şeyhlerine bağlanacağız. Sen git de önce bir imanı öğren yani. Aynı Ebu Cehil'in söylediğini söylüyorsun sen. Ben kim? Allah'a direkt ulaşmak kim? Ben önce şu putlara, onların ruhaniyetine bir şeyler takdim edeyim. Ondan sonra Allah'a vasıl olayım diyordu Ebu Cehil. Sen de aynı şeyi söylüyorsun. Ne farkın kaldı? O yüzden put dediğimiz zaman taştan, bronzdan yapılmış şeyleri anlamayalım sadece. Onlar salih gördükleri insanların ruhaniyetine ibadet fiillerini sunuyorlardı. Bu da puta tapmak olarak değerlendirildi.